Şu evi süpürmekten çok sıkıldım ya. Cidden zaten tertemiz. <gasps> Ben ne unuttum ya? Çamaşır makinesinde kıyafetleri, kıyafetleri unuttum ya. Neyse şimdi hiç halim yok. Gideceğim. Koyacağım artık. Yarın düzenlerim. Ne yapsam ki bugün? Üf, neyse şuraya koyuvereyim şuraya. Koyayım şuraya. Ay. Heh, tamam. Ay bugün Zara neler satıyormuş ya. Aa, çok güzel şey, yerler açılmış. Oraya gidiyor. Aa, Zara İspanyol paça satmaya başlamış. Neyse ben de istiyorum. Hemen alırım. Tamam. Zaten hazırım da zaten. Niye hazırlanmayacağım ben de bilmiyorum. Bugün boştum. Ay merdivenden düştüm be. Heh. Giyeyim şöyle. Annem de arabayı aldı. Gerçekten yürüye yürüye gideceğiz artık. Neyse zaten kıyafetçi de yakın mıydı? Yakındır yakındır. Neyse şuna hemen gidelim. Git git git. Tamam şurada gördüm. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şey burada İspanyol paça var mı?
Aa, tabii ki var. Buyurun. E, pardon, şöyle gelin. Buradan tıklayıp bakabilirsiniz. Ve bunlar indirimde bugün.
Hmm. Kaç indirim?
yüzde elli indirimde.
Yeah! Tamam. Hmm. Siyah.
İstediğiniz kadar bakabilirsiniz.
Siyah mı alsam?
Hatta eğer üstü de alırsanız daha da fazla indirim oluyor alt üst takım.
Yeah! Ay siyah mı alsam mavi mi koyu mavi mi? Ben bir tane siyah alayım.
Tamam.
Bir tane koyu mavi, bir tane de mavi alayım.
Tamam, üstüne bir şey ister misiniz?
Evet ben bir tane koyu mavi şey, bir tane de şöyle siyah kazak alayım.
Tamamdır. Buyurun kasaya. Deneyecek misiniz?
Yok tamam deneyeyim. Hemen şuradan.
Tamam, buyurun deney şurada deneyebilirsiniz.
Verin. Tam burada deneyeyim. Ay gerçekten de İspanyol paça çok istemiştim ben de zaten. Hmm, şuradan deneyeyim. Şöyle. Aa, güzel oldu. Şimdi siyah deneyeyim. Mavi, okey. Mavi alacağım. Siyah. Siyah da güzel oldu da. Ay yanlış giymişim ya. Başka kişi, kişi koymuş oraya. Heh. Aa, bu da güzel. Bunu da alayım. Tamam şunları koyayım. Hemen kendi altımı giyeyim. Tamam buradan hemen ilk önce mavi o pembe kazağa bakayım. Cidden güzelmiş bu. Bunu alacağım. Siyah kazak. Çok güzel. Forma gibiymiş de neyse. Heh, tamam.
Hanımefendi beğendiniz mi?
Beğendim beğendim. Ben alıyorum onları.
Tamam, buyurun kasaya geçelim.
Tamam.
Ee, hanımefendi bin beş yüz lira.
Hani indirim vardı?
Normalde üç bin beş yüz lira. Gerçekten fiyatlarımız çok uygun. Bu kadar şeyi bu kadar fiyata alamazsınız normalde.
Benim kartımda kaç T L varmış? Şuradan telefondan bakayım. Aa, böyle bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ha, tamam. iki bin T L varmış.
Buyurun lütfen eşyalarınız.
Teşekkürler. Hı, teşekkür ederim.
Evet, ödemeyi şöyle alabilirim.
Tamam. Çıkıt.
Tamamdır. İyi günler dilerim.
Ay, yere düşürdüm. Bir daha verir misiniz?
Tabii ki bir saniye. Buyurun.
Teşekkürler. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Ay, gideyim şu bankadan da birazcık paralar alayım. Of, birazcık gezeyim şu bankada nerede ki? Unuttum gerçekten. Vallahi hiç bankaya gitmedim bu aralar. Birazcık para çekeyim. He, tamam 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 hatırladım hatırladım hatırladım. Orası mıydı ki benim gittiğim banka? Yok, orası değildi ya, orası değildi. Hı. Buradandı. Buradandı, buradandı, buradandı. Ha, tamam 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 tamam. Ay, hep kafam karışıyor. Neyse zaten. Şimdi hatırladım. Şuradan. Hı, orada zaten kadın da. Şuradan. Ha, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şey, ben birazcık para çekecektim de.
Tabii kartınızı alabilir miyim?
Buradan. Bir dakika vereyim size. Veremedim, bir dakika. Bir dakika bekleyin.
Tamam tamam, siz arayın kartınızı, sorun yok.
Ha, tamam. Alın.
Evet, tamamdır. Ne kadar çekmek istersiniz?
Hmm, en fazla kaç tane?
Ee, şu anda limitiniz bugün için iki bin lira. Çekmek ister misiniz?
İyi de. Tamam, iki bin lira alayım da. iki bin liranın T L'si kaç?
iki bin T L işte. Ben yukarıdan para getirip geliyorum.
Aa,
Bekleyin lütfen. Şuradan çekeyim.
iki bin liram yok ki benim ya. Kaç kalmış?
Hmm.
Evet, geldi paranız.
Teşekkürler. Şuradan hemen çaktırmadan bir limit alayım.
Bir saniye bekleteceğim.
Aldım. Tamam. Tamam, benim iki bin T L'm varmış. Kapı. <laughs>
Alın hanımefendi.
Tamam.
Size şu an tam veremiyorum. Siz kendiniz alın lütfen.
Tamam. Alayım hemen. Ay alamadım. Hanımefendi ben şuradan kartı alıp aç açayım mı kapıyı?
Lütfen, süper olur. Ben kartı şeyin içinde unutmuşum.
Heh, gelin.
Buyurun.
Ay.
Ay,
Hadi gel.
buyurun.
Teşekkürler. Şuradan alayım.
İyi günler dilerim.
Bay bay.
Tekrar bekleriz.
Şuradan başka nereye gitsem? Starbucks'a gideyim. Birazcık kahve içerim zaten. Birazcık gezip şöyle sağa sola bakayım. Çok da oyalanıyorum zaten. Gel. Merhabalar.
Merhaba.
Şey ben bir tane kahve alacaktım.
Tabii ki. Milkshake ister misiniz? Bugün milkshake de indirimde.
Aa kaç indirim?
E, normalde yüz lira, bugün elli lira milkshake'imiz.
Yeah. Tamam, e, ben bir tane pembe milkshake alayım.
Tamam.
Şuradan verin.
Buyurun hanımefendi.
Teşekkürler. Ay cidden her yerde de indirim oluyor.
Hanımefendi ödeme.
Aa, dur dur unutmuşum. Bir dakika ben sonda ödeyeyim.
Peki.
Oh bitti bitti. Ay, telefondan mesaj geldi. Arkadaşım bugün buluşacakmış. <gasps> Bugün buluşacaktık ya. Dün dedim ki ona yarın buluşacağız söz dedim. Ya sözümü tutmazsa bana asla inanmaz. Bir dakika yazmam lazım. Starbucks sayım olmaz. Tamam. Heh, tamam yazdım. Heh, geldim.
Evet, elli lira.
Ana.
Tamam, teşekkürler, iyi günler.
Bay bay. Şimdi nerelere gitsem? Cidden bugün de her şeyi aldım. Arkadaşlar sizin de böyle bir gününüz oldu mu? Her şeyi alıyorsunuz böyle. Ay neyse şuradan gideyim. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Kütüphane mi? Kütüphane çektim. Ha, merhabalar.
Merhaba.
Ben ee, bir tane kitap alacaktım.
Tabii. Hangi kitap?
Hmm, şu güzel. Ben hayvanlarla ilgili bir kitap istiyorum.
Tamam, hayvanlarla ilgili olan bölümümüz şurası. Şu alt kısım. Buradan bir tane alabilirsiniz.
Şurası mı?
Hı hı.
Hmm, ne alsam?
Heh, tamam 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 şurada. Şurada bir tane buldum.
Şunu mu istiyorsunuz? Bir saniye.
Buldum buldum.
Hı, aldınız mı? Evet. E, ödeyeyim, ödeyecek misiniz?
Burada okuyabiliyor muyuz?
Yani ödemesini yapıp alabiliyorsunuz.
Yok ben okuyacağım.
Tamam.
Ay bu kitap da çok güzelmiş ya. Alsam mı acaba? Ya pardon bu kaç T L?
yetmiş beş lira.
Tamam uygun. Tamam ben bu kitabı satın alacağım.
Hı hı, yetmiş beş lira.
Tamam tamam duydum. Good. Kaç T L? sekiz yüz yetmiş tamam. Bay bay.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Hmm. Şimdi nereye gitsem? McDonald's'a mı gideyim? Aa, McDonald's'ta ama böyle içinde mikrop olan şey. Neyse neyse bugünlük gideyim. Bir taneden de bir şey olmaz. Kusarsam da kusarım. İlgilendirmez beni valla. Hı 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 hı. Hı hı. Ay dişim de ağrıyor zaten. Dişçiye giderim. Ay gece gece de dişçi açık mıdır? Bakayım açık mı? Tamam açıkmış. Açık mı? Bakayım ya. Ha, tamam açık açık aynen açık. Of neler neler yapsam acaba. Çok yorgunum. McDonald's'a gitsem mi acaba? Riskli gibi gözüküyor. Vallahi. Ha, tamam tamam gideyim gideyim bir şey olmaz yani. Neyse gideceğim gideceğim aynen gideyim gideyim aynen gideyim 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 gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
McDonald's mı?
Evet.
Şey, tamam. Beyefendi ben bir tane e, cheeseburger al- alayım.
Tamam.
Üstünde hiç sos mos olmasın ama ketçap olsun.
Tamam. Buyurun.
Teşekkürler. Coca-Cola açayım. Oh! Afiyet şeker olsun. Aa ben bilgisayarımı getirdim. İş yaparım belki. İşten bakayım. Ay gerçekten de. Hah, tamam işim bitti. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Siz de böyle e, her yere gittiniz mi? Bir sürü para falan harcadınız mı? Yorumlara yazın, bekliyoruz. Daha fazla video için like atıp abone olun. Arkadaşlar aslında bu videonun beş altı yedi kişilik olması lazımdı.
Ama hepsinin ablası oldu.
Evet yani ablam ikide bir kılık değiştirdi. Ama siz bir tanesini de gördünüz böyle arkamda ayırdı. Ondan kusura bakmayın. Hadi sizi seviyoruz. Bay bay.